Merhaba arkadaşlar. Nusret ile Beyza'nın Hançer ile bebeğini öldürmesini istemiyorsanız ve ayrıca Cihan'ın Mukadder'den Beyza'nın bir bebek doğurmadığını öğrenmesini istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve kimler bizlerle aynı fikirdeymiş görelim. Nusret ile Beyza Hançer'in Cihan'dan hamile kaldığını öğrenecek mi? Nusret yüzünden Hançer ile bebeği ölecek mi? Hançer'i bekleyen büyük tehlike nedir? Hançer dizimizin sezon finalinde ölerek dizimizden mi ayrılacak? Cihan, Beyza'nın kendisinden hamile kalmadığını Mukadder'den mi öğrenecek? Tüm sorularınızı ve merak ettiklerinizi bu videoda cevaplandıracağım arkadaşlar. Hemen Gelin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde önceki bölümde hatırlarsanız Hançer sonunda gerçekleri ortaya çıkarmıştı. Ama önceki videolarımızda da dediğimiz gibi Cihan, Hançer'in kendisinden hamile kaldığı bilgisini gizlediği için ona çok kızdı. Önümüzdeki bölümde Cihan, Hançer'den gerçekleri çok geç öğrendiği için onu bağışlamayacaktır. Cihan bir süreliğine daha Hançer'in yüzünü bile görmek istemeyecektir. Ama Hançer Cihan'ın peşini asla bırakmayacak. Hançer Cihan'ın karşısına dikilip her şeyi Beyza ve senin mutlu bir evliliğe sahip olman için yaptım diyecek. Yani Hançer Cihan'a, Cihan Gurur bebeğin mutlu bir aile çatısı altında büyümesini amaç edindim diyecektir. Cihan ise Hançer'in bu konuşması üzerine ona bağırıp kızacaktır. Cihan Hançer'e madem gerçekleri Cihan Gurur bebek için yaptın, bu bilgiyi neden Beyza ile boşanacağım haberini aldığında bana söylemedin diyecektir. Hançer ise Cihan'a bu konu hakkında hak verecek. Hançer Cihan'a ben hata yaptım, ne olur beni affet Cihan diye söyleyecek. Cihan şimdilik Hançer'i bağışlamayacak. Ama daha sonradan Cihan Hançer'i affedecek. Çünkü Cihan ile Hançer'in uzun süre küs kalmaları beklenemezdir. Çünkü Cihan ile Hançer dizimizin başrol karakterleri oldukları için her zaman yan yana olmaları lazımdır. Bu nedenle de Cihan ilk başlarda Hançer'e karşı biraz sinirlenecek. Ama sonradan Melih bu duruma el atacak. Melih Cihan'ın karşısına dikilip ben senin bebeğine zarar gelmemesi için Hançer ile evlendim diyecek. Yani Melih Beyza'nın önceki bölümlerde yapmış olduğu konuşmayı Cihan'a anlatacak. Melih Cihan'a ben Beyza'nın Hançer eğer hamile kalırsa onu ve bebeğini öldüreceğini duydum diyecek. Cihan Melih'ten Beyza'nın Hançer'i öldüreceğini öğrendiğinde Hançer'i bağışlayacaktır. Bunun sonucunda ise Cihan ile Hançer arasında artık hiçbir sır kalmadığı için çifte kumrularımız kavuşacaktır. Tabii bu süreçte Hançer ile Cihan aşklarını doyasıya yaşayacak.
Ama Hançer bir türlü konaktan dışarıya adım bile atamayacak. Çünkü Hançer dışarıya çıkarsa Nusret'in kendisini öldüreceğinden korkacak. Cihan ise Hançer'i dışarıya çıkartıp gezdirmeyi isteyecek. Ama Hançer Cihan'ı bu konuda her defasında reddedecek. Cihan ise Hançer'in neden dışarıya çıkmak istemediğini bir türlü anlamayacak. Hatırlarsanız önceki bölümde Mukadder Hançer'e senin ölüm emrini Nusret'e verdim dedi. Ayrıca Mukadder bu bilgiyi Cihan'a söyleme diye tembihlerde bulundu. Hançer ise Mukadder'in sözüne kulak verip onun sözünden dışarıya çıkmamayı kabullendi. Önümüzdeki bölümde Mukadder Nusret'in yanına gidecek. Ama Mukadder Hanım Nusret'i hiçbir yerde bulamayacak. Çünkü son bölümde hatırlarsanız Nusret Hançer'i öldürmek için ortadan kayboldu. Nusret ortalıktan kaybolmadan önce Beyza'ya beni kim sorarsa yurt dışına gitti dersin dedi. Beyza ise Mukadder'in Hançer'i öldürmekten vazgeçeceğini öğrenince büyük bir şok yaşadı. Çünkü Beyza Mukadder'in Hançer'i neden öldürmekten vazgeçtiğini merak etti. Önümüzdeki bölümde maalesef Beyza bu işin peşine düşecek. Bunun sonucunda da Beyza Hançer'in Cihan'dan hamile kaldığını öğrenecek. Beyza bu gerçeği öğrenince ikinci bir şok daha geçirecek. Çünkü Beyza Hançer'in karnındaki bebeğin bir erkek bebek olduğu bilgisini alacak. Beyza bu bilgi üzerine Hançer'in Develioğlu ailesine bir veliaht doğurmasını kıskanacak. Beyza Hançer'i kıskandığı için Nusret'i bulup onu bu konu hakkında bilgilendirecek. Nusret ise bu bilgiyi aldığında geri adım atacak. Çünkü Nusret Mukadder'den korktuğu için Hançer'e zarar vermekten vazgeçecek. Ama tam tersine Beyza bu bilgiyi Nusret'ten de gizlerse bu Hançer'in sonu olacak. Çünkü Nusret Mukadder'in Hançer'i öldürmekten vazgeçtiğini bilmediği için Hançer'i öncelikle kaçıracak. Çünkü Hançer Mukadder'in sözünü çiğneyecek ve konaktan dışarıya adımını atacak. Eğer Cihan Nusret'in Hançer'i öldüreceği gerçeğini öğrenmezse Nusret Hançer'i öldürecek. Ama böyle bir şey asla olmayacaktır. Yani Hançer ile bebeği asla ölmeyecektir. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölümde Hançer'in kaçırılması üzerine Cihan ve Mukadder büyük bir panik yaşayacak. Cihan Hançer'i kimin kaçırdığını öğrenmeye çalışacak ama bir türlü bu bilgiye ulaşamayacak. Mukadder ise Hançer'in bir erkek bebeğe hamile kaldığını öğrenip Cihan'a gerçekleri söylemeye karar verecek. Cihan ise sonunda gerçekleri öğrenip Nusret'in peşinden gidecek. Cihan Nusret'e ulaştığında maalesef büyük bir şok yaşayacak. Çünkü Nusret Hançer'i diri diri toprağa gömecek. Nusret Hançer'i gömdüğü yeri Cihan'a söylese bile herkes Hançer'in öldüğünü sanacak.
Ama aşkın gücü Cihan'ı harekete geçirecek. Cihan aşkın kendisine verdiği güç ile Hançer'i canlı canlı toprağın altından çıkarmayı başaracak. İlk başlarda Hançer'in öldüğü düşünülecek. Ama son anda Hançer yeniden dirilecek. Cihan ise Hançer'i hastaneye götürüp onu muayene ettirtecek. Doktorlar ise Hançer ve bebeğinin sağlıklı olduğunu herkese açıklayacak. Cihan ile Mukadder ise rahat bir nefes alacak. Ama bu sefer de Beyza'nın kötülükleri başlayacak. Beyza Hançer'e karşı bilendiği için kendi başına harekete geçecek. Beyza önümüzdeki bölümde konağa gidecek ve Hançer'in karşısına çıkıp onun saçlarını yolacak. Ama Mukadder Hançer'i Beyza'ya karşı koruyup kollayacak. Mukadder oldukça Hançer'e hiç kimse zarar veremeyecek. Hatta önümüzdeki bölümde Mukadder Hanım bir gerçeği daha ortaya çıkarmaya karar verecek. Bu gerçek tabii ki de Beyza'nın bir bebek doğurmadığı gerçeğidir. Mukadder öz torunu için Beyza'yı Cihan'a karşı ifşalayacak. Böylece sonunda Cihan, Cihan Gurur bebeğin Yonca'nın oğlu olduğunu öğrenecek. Bunun sonucunda da dizimizdeki tüm dengeler yeniden değişecek. Hançer ile Cihan kavuşurken dizimizdeki kötü oyuncular ise cezalandırılacak. Çünkü önümüzdeki bölümde Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğünü sonunda Engin çözecek. Engin bu gerçeği çözdüğü gibi Beyza için bir yakalama kararı çıkartacak. Polisler ise Beyza'yı yakalayıp onu adalete teslim edecek. Böylece Beyza acınası bir sona doğru uğurlanacak. Çünkü Beyza hapse girdiğinde hapisteki diğer mahkum kadınlar Beyza'ya acı çektirecek. Beyza Hançer'e çektirmiş olduğu acıların tüm bedelini hapisteyken ödeyecek. Hatta bu süreçte dizimizde Metin gerçeği de ortaya çıkmış olacaktır. Çünkü önümüzdeki bölümde Metin konağa gidip herkese yaşadığını gösterecek. Bunun sonucunda ise Nusret'in bir katil olduğu yeniden gündeme gelecek. Çünkü Metin Cihan'a Mukadder ile Nusret'in babalarını öldürdüğünü söyleyecek. Cihan ise bu gerçeği öğrenince yıkılacak ama Hançer Cihan'a destek olup onun dimdik ayakta durmasını yeniden sağlayacak. Cihan ise Mukadder ile Nusret'i cezalandırıp hapse yollayacak. Sinem ise Metin yaşadığı için yeniden onunla evlenecek. Melih ise büyük ihtimalle dizimizden gidecek. Ama tam tersine Melih dizimizde kalırsa büyük ihtimalle Gülsüm ile evlenecektir. Ya da Melih için dizimize yeni bir kadın oyuncu dahil olacaktır. Ama eninde sonunda Cihan ile Hançer için mutlu bir son başlayacaktır.
Cihan ve Hançer birbirlerine kavuştukları için bir daha asla ayrılmayacaktırlar. Yani önümüzdeki bölümlerde hepimizi sürpriz dolu bir bölüm bekliyor olacaktır. Peki sizce Nusret Hançer'i öldürmeyi başarabilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu tür videoları beğeniyorsanız abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.